Herkese selam arkadaşlar. Bugün Race Clicker'a gelen efsane bir Rebirth güncellemesini inceleyeceğiz. Yeni gelen Rebirth dükkanını tanıttıktan sonra bir sürü pet açacağız. Bu sefer Epic ve Rare petleri sonuna kadar craftlamaya kararlıyım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim. Umarım abone olanların bütün dilekleri gerçekleşir. Şimdi oyuna geçebiliriz. Arkadaşlar oyuna girdik. Güncellemenin ufak ama çok hoş bir detayını da söyleyeyim mi size? Hangi dünyada oyunu kapattıysanız oyuna tekrar girince sizi o dünyadan doğuruyor. Mesela ben en son okyanus map'inde kapatmıştım. Şu an okyanus map'inde doğdum. Yani tek tek portallardan geçmeme gerek kalmıyor oyuna tekrar girdiğimde. Şimdi Candyland'e de bir gidelim. Mesela kapatacağım, açacağım, tekrar Candyland'de doğacağım. Yani göstermeye gerek yok. Bu şekilde oluyor. Rebirth Coin Shop'umuz da burada. Arkadaşlar şimdi beni çok iyi dinleyin. Şimdi bizim biriktirdiğimiz Rebirth'ler var ya. Mesela ben on tane Rebirth biriktirdim. Normalde bu Rebirth'ler bizim hızlanmamıza ve daha çok win kazanmamıza yarıyordu. Şimdi bu çeşitlendi. İstersek daha çok win kazanıyoruz. İstersek akselerasyon alıp daha çok hızlanıyoruz. İstersek hatch speed yani yumurta kırma hızını artırıyoruz. İstersek şansımızı artırıyoruz. İstersek üç tane birden açmayı açabiliyoruz. Sanırım bu X üç dediği şey üç tane birden açma şeyi. Bu önemli değil. Hatch speed de önemli değil arkadaşlar yani. Ardı ardına bin tane yumurta açmıyorsanız yumurtanın ne kadar hızlı açıldığının çok bir önemi yok. Ben bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bütün Rebirth puanlarımı Hatch Luck'a vereceğim. Yani yumurtadan Legendary çıkma şansımızı artırana vereceğim. Arkadaşlar benim şu anda dokuz tane Rebirth puanım var. Normalde on tane Rebirth'im vardı. Bir tane Wins aldım. Yani bir tane Wins verenden aldım. dokuz tane ile Hatch Luck alabiliyorsunuz. Şöyle Purchase dediğinizde satın aldınız. İşin güzel tarafı bunları sıfırlayabiliyorsunuz. Reset Rebirth Coins diyorsunuz ve iki buçuk milyon win karşılığında bunları sıfırlayıp başka bir özelliğe verebiliyorsunuz. Ben birazdan yumurta açacağım için gittim Luck'a verdim. Bir tanesi Wins'te duruyor. Şimdi onu sıfırlamak için iki buçuk milyon vermek istemiyorum. dokuz tane puanımı Luck'a harcadım. Yetecektir bence. Bu arada bir tane spin çevirme hakkımız var. Onu da çevirelim. Belki şans denk gelir. Şimdi Robux vermek istemiyorum şansa. Yani umarım şans denk gelir. Hadi bakayım şans gel. Şans gelmedi arkadaşlar. Neyse artık şansı almayacağım. Şöyle sezona bakalım. Burada şansımız var mıymış? Evet arkadaşlar burada şansımız maalesef yok. İçimden bir his diyor ki sizin verdiğiniz totemlerle efsane şeyler çıkartacağım. Arkadaşlar son Race Clicker videomda totemlerinizi sormuştum. Birkaç arkadaşımız yorum yapmış. Şimdi yorumlarınıza bakarak totemlerinizi deneyeceğim. Eğer siz de totemlerinizi yorumlara yazarsanız bir sonraki videoda sizin de totemlerinizi denerim. Arkadaşlar şimdi totemlerinize bakacağım. Bakalım yorumlarda neler yazmışsınız. Taktik abi en ucuz ve en pahalı egg'den aç kesin olacak demiş. Arkadaşımızın ismi Normal Kanal yüz yıl önce. İlginç bir isim. Şimdi bir tane en ucuz yumurtadan açıyorum bakalım. Ondan sonra en pahalıyı açacağım. Bakalım gerçekten totem işe yarayacak mı?
Rare çıkarttım. En ucuzdan Rare çıkarttım. Şimdi en pahalı peti açmaya gidiyorum. Evet, en pahalı petin yanına geldik arkadaşlar. Açıyorum bakalım totem işe yarayacak mı? Hadi bakalım totem. Common çıktı. Bu totem maalesef şu an işe yaramadı. Belki daha sonra işe yarayabilir. Bir kere işe yaramadı diye bu totem işe yaramıyor diyemeyiz. Ama bu sefer işe yaramadı. Şimdi sıra diğer totemde. Bakalım diğer totem neymiş? Kim ne yazmış? Özkan Salman demiş ki yumurtanın etrafında üç kere dön, kesin epik çıkacak. Şöyle beğenelim yorumunu da. Yumurtanın etrafında üç kere döneceğim arkadaşlar. Bakalım Özkan'ın totemi işe yarayacak mı? Şöyle bir, şöyle iki ve şöyle üç. Ve açıyorum. Hadi bakalım yara işe. Bu da yaramadı işe arkadaşlar ya. Özkancığım maalesef totem işe yaramadı. Başka totemler var mı? Yani bu totem yazan arkadaşlar başka totemler de yazabilirler yoruma. Hepsini denemeye çalışacağım. O Akit demiş ki abi şarkı söyleyerek aç demiş. Arkadaşlar benim sesim berbat ya. En iyisi ben Ali Baba'nın çiftliğini söyleyerek açayım. Yani en iyi söyleyebileceğim şarkı odur bence. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Olmadı. Bu da işe yaramadı. İşin kötüsü üçünde de common çıktı ya. Yani hiç yoktan uncommon çıksın arkadaşlar. Niye işe yaramıyor? Arkadaşlar bu arada çok fazla yorum olduğu için böyle rastgele bir şekilde seçiyorum. Eğer totemini yapmadıklarım varsa bir daha yorum yapabilir. Hepsini denemeye çalışacağım. Fatih Öner demiş ki abi dışından üç kere common istiyorum de ya da rare ya da onun üstündeki petler çıkacak. Legendary gibi filan. Epic ya da rare veya mythical. Fatih'cim deneyeceğim şimdi. üç kere common istiyorum diyeceğim. Common istiyorum, common istiyorum, common istiyorum. Hadi bakalım. Uncommon çıktı. Arkadaşlar bu da işe yaramadı ya. Kerem demiş ki hebele hübele legendary ver hübele de bence çıkar. Hebele hübele legendary ver hübele. Bakalım çıkacak mı? Uncommon. Arkadaşlar totemleriniz niye işe yaramıyor ya? Lütfen artık bir tanesi işe yarasın ya. Abi üç kere zıpla, üç kere dön ve bir yarışa katıl. Bana mistik çıktı. Nuray Akyol demiş. üç kere zıplayacağım, üç kere döneceğim ve ondan sonra bir yarışa mı gireceğim? Hadi bakalım. üç kere zıpladım. Hop. üç kere döndüm. Ve bir yarışa giriyorum şu anda. E, niye yavaş gidiyoruz? Heh, hızlandık. Güzel. Şöyle A F K'ya basalım. Yarış bittikten sonra açalım bakalım mistik çıkacak mı gerçekten?
Yarış bitti ve geldim arkadaşlar. Şimdi açacağım bakalım gerçekten işe yarayacak mı? Hadi bakalım. Uncommon. Arkadaşlar rare bile çıkartamadık ya. Winlerimiz bitti, winlerimiz. <laughs> Şimdi win kasma zamanı arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz Rebirth Coin Shop'ımıza. Reset Rebirth Coin istiyoruz. iki buçuk milyona sıfırlıyoruz bu şekilde ve beş tanesini ben Wins'e vereceğim. Bir saniye, ne oluyor, ne oluyor? A F K çıktı ya. <laughs> Evet, beş tanesini Wins'e vereceğim ve beş tanesini hızlanmaya vereceğim arkadaşlar ve satın al diyorum. Şimdi hem daha iyi hızlanacağız hem daha iyi Wins alacağız. Bu arada arkadaşlar ben önemli bir şeyi kaçırdım güncelleme hakkında. Oyunun bütün arayüzü değişti. Arayüz derken arkadaşlar yani mesela şu sağ taraftaki simgeler, ayarlar kısmı, trade kısmı gerçekten çok güzel bir görünüme sahip oldu. Pet kısmı da aynı şekilde bakın çok değişik oldu yani. Renkleri falan değişmiş, grafikleri değişmiş, çok güzel gözüküyor. Shop da bayağı değişmiş, çok güzel gözüküyor. Aa, bu arada iki x luck'ımız varmış, kullanmamışız fazladan. Neyse sıkıntı yok, daha sonra kullanırız. Bu arada pet dağıtmaya devam ediyorum arkadaşlar. Trade'i bir kullanalım ya. Burada arkadaşlarımız var bizim. Şöyle bakalım kimler varmış. Mehmet var, Mahir var, Ahmet var, Serseri diye bir arkadaşımız var. Çok ilginç bir nick. <laughs> Kira diye bir arkadaşımız var. Ondan sonracığıma böyle adını sayamadığım bir sürü arkadaş var. Şöyle Mehmet'e bir tane pet atalım ya. Belki ihtiyacı vardır. Bilmiyorum hangi petleri var. Trade'imizi kabul edecek mi acaba? Onu da merak ediyorum tabi. Serseri'ye atalım ya trade isteği. Serseri kabul eder belki. Arkadaşlar trade isteğimi niye kimse kabul etmiyor? Pet atacağım, atamıyorum ya. Çok ilginç değil mi? Böyle Ahmet'e atalım. Ahmet'e atabilecek miyiz bakalım? Bu arada yarışa girelim de birazcık win biriksin ya. Arkadaşlar trade isteğimi kimse kabul etmiyor. Ben anlamadım bu işi ya. Mahir'e atalım bakalım. Mahir kabul edecek mi? Niye kimse trade kabul etmiyor dedim, güldüm. Belki bu sefer kabul ederler. Anlamadım arkadaşlar. Kimse kabul etmedi. Neyse artık başka zamanda atarım. Sıkıntı yok. Oha, birisinin high score'u sekiz yüz elli dokuzmuş. Arkadaşlar bu high score'ları nasıl yapıyorlar ya? Size ilginç bir şey söyleyeyim mi? Mesela klik basıyoruz ya. Eğer internet hızımız daha iyi ise daha fazla klik basıyoruz. Ne alaka demeyin, gerçekten öyle. Yurt dışında yaşayanların, interneti çok iyi olanların klik hızı bizden daha iyi. Maalesef bu şekilde yani, anlamıyorum. Mesela ben indirme yaparken çok fazla yüksek skorlara ulaşamıyorum ama indirmeyi durduruyorum. Daha iyi klik basabiliyorum. Daha fazla high skorlara erişebiliyorum. Yurt dışındakilerin interneti daha iyi olduğu için high score sıralamalarına daha rahat girebiliyorlar. Mesela benim şu an beş yüz yetmiş bir K hızım var ya. Klik basıyorum altı yüz kırk K oluyor.
Başka bir insanın beş yüz yetmiş bir K hızı var. O klik basıyor, oluyor sana yedi yüz K. Çünkü interneti falan daha iyi. İlginç. Gerçekten çok ilginç. Bu arada arkadaşlar sekiz yüz elli dokuz K hızı olan kişi dünyanın hız sıralamasında birincisiymiş. Ve bizim server'a denk geldi. <laughs> Çok ilginç gerçekten. Dünyanın birincisini de gördük. Neyse biz de gönüllerin birincisiyiz arkadaşlar yani. O kadar da kasmaya gerek yok. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle.